Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Televizyon dizileri, karmaşık ilişkiler ve çatışmalara odaklanarak izleyicilerini etkilemeyi amaçlar. Başka Bir Gün, dizisinin sekizinci bölümü ise derinlemesine işlediği dramlarla ve zorlu ikilemlerle bu bağlamda önemli bir örnek oluşturmaktadır. Bölümde, karakterlerin karşı karşıya kaldığı zorluklar ve aldıkları kararlar üzerinden insan psikolojisi derinlemesine incelenmektedir. Bu bölümde öne çıkan karakterlerden biri Tuna'dır. Karısının ölümünden Serdar'ı sorumlu tutan Tuna, intikam arayışına girmiştir. Şüphe ve öfke ile dolu olan Tuna, Serdar'ı Suzan'a teslim etmeyi planlamaktadır. Bu durum, Nehir için büyük bir ikilem yaratmaktadır. Nehir, Serdar'a karşı hissettiği güçlü duygularla, Tuna'nın intikam arzusu arasında kalmıştır. Bu ikilem, Nehir'in karakter gelişimi açısından önemli bir dönüm noktasıdır. Nehir'in Serdar'ı kurtarma çabası, onu Aytunç'a karşı bir zorunlulukla karşı karşıya getirmektedir. Aytunç'a Serdar'ın geri döndüğünü bildirerek onu daha da tehlikeli bir duruma sokar. Bu durum, Nehir'in içsel mücadeleleri ve fedakarlıkları üzerinde durulmasını gerektiriyor. Nehir, hem geçmişte yaşadığı ilişkiler hem de güncel çatışmalara bağlı olarak karmaşık bir yolda ilerlemektedir. Serdar'ın tutuklanmasının ardından, Nehir'in ona yardım etme çabası onu İshak ile gizli bir anlaşmaya yönlendirir. Bu anlaşma, Nehir'in İshak ve Suzan'ı ele verme karşılığında Meral ile bir anlaşma yapmasını içermektedir. Ancak bu durum, Nehir'in Eylem adındaki köstebeğin varlığından habersiz olmasının tehlikelerini de beraberinde getirir. Eylem, Nehir'in planlarını etkileyebilecek kadar tehlikeli bir karakterdir ve bu durum, izleyicilerin merakını daha da artıran bir unsur olarak öne çıkmaktadır. Nehir'in Serdar için yaptığı fedakarlıklar ve onun kendisinden büyük bir sır sakladığını bilmemesi, dizinin gerilimini artıran bir diğer unsurdur. İzleyiciler, Serdar'ın geçmişinin ve Nehir ile olan ilişkilerinin derinlerine inmeye başladıkça karakterlerin iç dünyalarında daha fazla keşif yapma fırsatı bulmaktadır. Serdar'ın sırları, dizinin ilerleyen bölümlerinde daha büyük dramaların kapısını aralayacaktır. Bu bölümde, Deniz'in Selin'in ailesinin dikkatini çekmesi ve artan şüpheler de önemli bir yan hikaye olarak sahne alır. Deniz'in durumu, sadece karakterin geçmişi ile ilişkilendirilmekle kalmaz, aynı zamanda Selin'in ailesiyle olan ilişkisine de etki eder. Bu bağlamda, Deniz'in karakteri, genişleyen evrende dinamik bir etki yaratmaktadır. Bu durum, izleyiciler açısından başka bir psikolojik çatışma alanı sunar. Başka Bir Gün, dizisinin sekizinci bölümü, karakterlerin içsel çatışmaları ve karmaşık ilişkileri üzerinden ilerleyen sürükleyici bir hikaye sunmaktadır. Nehir'in, Tuna'nın intikama olan arzusu ve Serdar'a olan sadakati arasındaki dengeyi kurma çabası, izleyiciye derin duygusal deneyimler yaşatmaktadır. Ayrıca, İshak ve Eylem gibi karakterlerin gizli planları ve belli belirsiz tehlikeleri, hikayeye olan ilgiyi artırırken, izleyiciye sürekli bir gerilim sunmaktadır.
Dizi, derinlemesine işlenmiş karakterleri ve olay örgüsüyle dikkat çekmeyi başarmaktadır. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.